우리 함께면 세계는 아름다워. 좀 더 가져가 가져가 멀리. 이제 소리쳐 소리쳐 외쳐.
Herkese Gusion Hanım'dan selamlar sevgili dostlar.
Ee, Dur şunu şöyle yapayım, şunu şöyle yapayım, şunu da şöyle yapayım.
Bugün Ling oynayacağız. Lan hayır!
Aldım.
Ya hayır, yapma yapma.
Teşekkür ederim. Pençe almayı unutma dedi.
Pençe aldı.
Sağ olasın, var olasın.
Angela'ya pençe aldı.
<laughs>
Ya sen bir de benim arkadaşımsın. O benim sesimi duymuyor ama ya yaptığı gerçekten çok ayıp değil mi ya?
Na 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 na.
Ya ben Ling oynarken Gus'tan daha şeyim, hani nasıl söyleyeyim, daha ciddiyim.
Şimdi ilk önce altın asa çıkalım.
Daha ciddi oynamaya çalışıyorum.
Bana ne senin hesap. Ay, <clears throat>
Ya hadi Gus'ta yapsan hiçbir şey demeyeceğim ama Ling ya git bari ya. Ne olur git ya, kasılayım ya, kasılayım bari kazanalım ya. Yap. Sal bana, ne olur sal şunu.
剣 の声を聞け。
Göremiyorum, canını göremiyorum canavarın. <clears throat> Bir de hayır diyorlar ya.
Na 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 na.
雲の中を舞う。
Ling nerede? Mid'de mi?
Ya ben bu el nasıl oynayacağım ki?
Dur birazcık çalayım.
Bloğum yok.
Ça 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 ça.
Ha, öldüm.
いや、
Ya ezik misin? Ne yapıyorsun? Niye mid'de gittin öldün?
忘れられる。
Aa,
Cana bak, adamın ADC bile gelmiş mi de ya.
剣の 道に果てはない。
Gusta base atıyor.
gel redini alayım gel.
Sanki çok iyi oynuyoruz.
Ay pardon, yardım edeyim redine gel.
Neyse yapacak bir şey yok. Ben Red'i alayım ya.
執着するな。そ の先には何もない。
Sal ya. Ya lütfen sal ya. Hayır ya.
Ne kadar kötü Ling oynuyorsun ya. Dur şu adamı getireyim de o çalsın.
Yapma ya.
風となる。
Yaptın çok ayıp ya.
この世界は驚 きに満ちて
Neyse red'i aldım en
Neyse
いる。
azından da kasılamayacağım yani.
hadi bu da sana avans olsun ya.
<coughs>
Hadi sana
羽のように軽く。
Zaten hastayım.
avans olsun.
He, avans olsun. Aynen aynen. Aynen avans olsun.
Bu maçın MVP'si ben olacağım bu arada, haberin olsun.
Yapma bari 4 alayım git ya.
Geliyorum aşkım.
Of.
Dur şunu çalan da öyle giden. Ya ezik misin, öyle kule altına şey mi atılır?
Kesemem ki. 4 olmadan.
故郷とは精神の拠り所だ。
Yani canım o kadar şey oldu ki şu anda. Tilt oldum ki anlatamam.
Arkadaş.
剣は 心の映 し鏡だ。
Neyse Blue'yu alalım o gelmeden.
Ya Blue alacak.
Gelmeden almam lazım. Hızlı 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 hızlı. Gelmeden almam lazım. Gelmeden almam lazım. Pençe atacağım. Bana ne?
Ya gitti Blue'um ya.
Heh.
Arkadaşlar Ling hep.
He senin Blue'un. Aynen aynen. Senin Blue'unu.
わけもなく始まっ たこの戦いに
Ya oynamasam bu oyunu.
Şöyle
İyi sıfır
終わり など
bak
canlı adama
ない。
oraya attım. Niye oraya gidiyorsun ya?
saldırıyor. Ezik misin?
Neyse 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 alırım ben bunu.
雷よ。
Ultiyi bastım. İkisi de zıpladı. Çok güzel bıçakları topluyorum.
名を残さずに消え去るが、
Ah kasılsam yeter bana. Ne olur kasılayım.
Ezik bu arada.
Ah şu Gus'un Blue'sunu mu alsam?
殺 すつもりで剣を抜け。
Onu almadım. Saldır bari şuna.
Hı hı. Gitme gitme ya.
Git orada öl.
Gel öleceğim.
Ah ezik. Çünkü çok berbat.
Küçük bir sinir krizinden sonra kendime gelmeyi başardım.
月に導 かれた この道、
Ya 0 saniye sonra ultini atsan ne olur?
Yine Blue'mu almış. Biri almış.
引き返すことはないだろう。
Kim almış? Gus almış Blue'mu.
Ling sorunum. Ha.
剣よ、轟け。
Derken ya ben ne yaptım? Sorunlu musun derken. Allah'ım ya. Tamam tamam tamam,
お前
Ya gitti
Lolita'yı çıkardık.
の旅はここで
bedava kill aldı
Güzel.
終わりだ。
oradan ya. Geleyim de üstüne çalan.
Aldım onu. Tamam, bu da iyi.
Çalamadım. Git ne
挑発とは
4-2,
yapıyorsan yap ya.
愚か なこと。
ay 3-2 gidiyoruz. <clears throat> Blue'umuzun olmamasına rağmen. Blue'yu almak istiyorum lütfen. Sal bak sal, bari Blue'yu sal. Al Red'i sen al, ben Blue'yu alayım.
Hello.
避 けられはしない。
Ya alma ya. Ya git ya.
Gitmiyorum. Kudur 2.
Bunu bana niye yapıyorsun ya?
Teşekkür ederim. Altın alsamı yardımcı oldun.
Change. Change git şuradan.
舞う。
Fırtına çıkayım.
Zaten Angel alıyor yeterince. Ya pençe nedir ya? Ben Ling'de daha böyle ciddi oynuyorum. Neyse. Aldım Blue'yu da. Ya Blue'yu alsam da kasılamadım ki ya.
Şöyle inceleyeyim.
この道を一人で歩むことを選ぶ。
Ya geliyor, win geliyor.
Turtle var. <clears throat>
Allah Allah. Allah Allah ya.
Aynen Gus. Aynen aynen. Aynen sensin dostum.
避けら れはしない。
Ya arkadaşlar ne kadar basitsiniz ya.
De base atıyordu ya.
Git abi saldır.
Change kendisini öldürüyor.
Ben sana boşuna mı girdim? Eşek herif, girsene.
Bana niye ulti atmıyorsun ki sen?
Sana bir daha
羽 のように
Ah.
girersin.
雷よ。
Hadi bakayım.
Tamam. Çok güzel doşladım.
Ling'e bak Ling'e. Ling'in hareket. Iy, bıçakları kes.
Bıçak toplayamıyorum o derece.
Kusacağım şimdi.
Neyse.
Baygınlık geldi.
Kaçtık. Kaçabildik.
Sen bir daha bıçak atma.
Baygınlık gelmişmişmiş.
この旅はまだ 終わっていない。
Allah'ım ya ben bu elden sonra seni çıkarmazsam, bütün her yerden engellemezsem ben neyim bak.
Olur mu? Sen ağlama.
Allah'ım ya. Ağlama, sen ağlama diyor bir de. Belki kazanırız ya. Ya benim için hani tamam pençe aldı.
我が
Kazanmamız
Ki.
剣の奇跡、誰の目にも捉えられない。
önemli. Kazanalım da başka hiçbir şey istemiyorum ya. Ling'imin oranı düşmesin.
Abi red alan Angela mi olur ya?
Alma o zaman red. Sal bana. Hı. Kaçacağım ben. Kaçmak. Ya.
Ling'e bak Ling'e. Kötüsün kanka.
忘れられる。
Delireceğim.
Red'in hayırlı olsun. Şunları da şöyle bir.
Ya hayır, change yapma bari, sen yapma.
Allah razı olsun.
<laughs> Kafayı yiyeceğim. Niye yardım ediyorsun adama?
Orada oturup ağla şimdi, ben base atıp geliyorum.
我が剣の奇跡、誰の目 に
Bir yere ayrılma he.
Ağlayacağım, az kaldı.
も捉えられない。
Gerçekten az kaldı, ağlayacağım ha.
Geliyorum, bir yere ayrılma.
風となる。
Tilt aşırı tilt oldum ya.
İyi ki bir yere ayrılma dedi. Gitti anasının gözüne kadar Q yapıştırdı.
Bu ne böyle?
Duvarlardan duvarlara atlıyor.
Neyse bari şunu kesmeye çalışayım. <coughs> Kese adam benden daha fazla kazan.
Abi çok iyi oynuyorum. Şuna bak
Şey nasıl?
剣よ、
ya.
Dur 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 dur.
轟け。
Şöyle göz killerini çalmaya geldim.
Kaç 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 kaç. Ama alırız belki. Dur. Ah ah sesi gel. <laughs> Ya ne oldu? Tamam bak. Bak tamam. Ben hiçbir şey istemiyorum. Bari kazanalım. Bari bana ulti at. Ne bileyim o itemleri değiştir ya.
雷よ。
ADC kasan Angela mı olur ne olur.
Gesi bağlarında dolu.
Acı.
Iy, gitti. Gitti İranlı Layla'yı
忘れら
<laughs> Adam ölmüyor.
aldı. Sen ne kadar ezik, ne kadar iğrenç ormansın sen öyle.
Ya sende pençe yok sanki. Sen ormancı değilsin.
Kanka mümkün. Bunu da çaldık.
Çal zaten, bütün işin çalmak.
Şimdi bozulma tırpanı çıkarsak eğer çok pis hasarlar atacağımızı düşün.
Neyse şuradan bir Cecilion'a bir atlayalım. Belerick tutarsan. Abi <laughs> nasıl tek yiyorum ben bundan ya?
Iy, gözümün önünde öldü. Al sana base, al sana base, al sana base.
Nasıl tek yiyorum ya? Bir de base atıyor.
Gudun bile senden daha iyi oynuyor.
Kafayı yiyeceğim. Az kaldı. Change bile Bloom'u alıyor ya. Ya Change bile Bloom'u alıyor. Ben kafayı yiyeceğim ya.
殺すつ もりで剣を抜け。
Ya abi nedir benim bu Bloom?
剣よ、轟け。
<sighs> İstediğiniz ne benim Bloom'dan ya? Şuraya hareket edemiyorum. Adamlar full stun atıyor.
いや、
Aha Change kendisi öldürüyor.
忘れられる。
Şuraya bak.
Na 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 na. Helal
Cage yardım ediyor ya Angela'ya Blue alması için. Ben anlamıyorum. Toplu bir kışkırtma mı yapıyorsunuz bana?
helal helal helal.
<laughs> Sal da Blue'umu alayım.
Ya gidip orada aciz bir şekilde Blue kesiyor.
Gelme ne olur gelme ya. Ya gelme ya gelme.
Layla çalsana o Blue'yu.
Gelme.
Blue alın.
Gitti Blue'um. Gitti Blue. Gitti. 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 Göz göre göre gitti ya.
Hah.
Göz göre göre gitti ya.
Ya garibim ya. Şuna bak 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 şu hareketlere bak.
Ya Angela zaten yeterince...
永遠を求めず、鍛錬にひたすら励むのみ。
Oha!
Hadi hadi acıdım gel.
Bu da şimdi ulti atsın zaten.
Şaka.
Kolsuz ya.
Yani sana ulti atacağıma gidip Florin'e atarım.
<laughs> Delireceğim.
Hatta kuleye
<clears throat> Ben
わけもなく始まっ
niye atıyorum ya?
neden kimseyle
たこ の
Sana niye
oynamıyorum
戦いに
atıyorum?
anladınız mı?
終わりなどない。
Anlıyorsunuzdur şimdi bence.
Gudur zırla gudur.
<laughs> Ay delirdim iyice.
剣の 声を聞け。
Gus bile benim redimi alıyor ya. Gus bile benim redimi alıyor. Kafayı yiyeceğim, az kaldı.
Ya abi şuna bak ya. Bir ormana bak.
故 郷とは精神の拠り所だ。
5'e 7 gidiyor. Ormana dip atacağım birazdan, haberi yok.
Ya acaba neden 5'e 7 gidiyorum? Kasılabildim mi?
剣は心の映し鏡だ。
En sondayım. AD kasan Angela. Tamam güzel. Gus öldü.
お前の旅はここで終わりだ。
Gökkıran da çalışıyor.
イカズチよ。
İlhamsız Layla'yı gördüm.
<coughs> Bana bir ulti atsan mı acaba artık ya?
Şimdi aha burada. Hadi 3 para kaldı.
Şuraya bak.
Aldım bana da.
Angela'nın itemlerine bak.
雲の中を舞う。
Şimdi hasım pençesi çıkarsam eğer ben bunları tek atacağım hatta bak.
Kafayı yiyeceğim. Şu vahayı al. Lütfen al artık.
İzle şimdi bak.
Şu vahayı al al.
Şu canavara bak ne kadar vuruyorum.
Ya ne olur al, lanet gelsin.
Görüyor musun? Senden daha fazla vuruyorum.
Al ya. Yok canavara nasıl vuruyormuş bak diyor ya.
Çal, ne yapayım ben? Gel Lord alalım, gel gel.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ezik.
Tamam en iyi sensin. Şu vahayı al bari lütfen ya.
Ezik.
Sal Blue'yu sal. Sal şu Blue'yu. Sal Blue'yu.
Teşekkür ederim.
Tipiye bakarken çaldırdım.
Kuru kuru.
Atacağım mı ulti?
Burada burada gelin.
Atacaksın mı? Atsana. Ulti atsana. Kafayı yiyeceğim, atsana şu ultiyi.
O kadar da değil.
Ulan Gus dua et ya. Dua et. Angela yok bizde yani.
Nice.
Yok. Direkt yok. Ha kestin koçum aynen. Can çalmam var. Beni kesemezsin sen. Al sana base. Sabahtan beri bana base atıyorsun burada.
Üf, şu hasım pençesinde çıkarsan efsane şeyler olur.
Tankım yok ya. Benim roam'um yok ya.
Ya Yin. Neredesin yine Yin? Ya abi espriyi kes ya. <laughs>
He? Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak. Şerefsiz.
Yin yine neredesin Yin?
Neyi bekliyoruz ya? Lord var, Lord, Lord. Abi gelin bari Lord alalım. Lütfen kazanalım şu maçı ya.
避けられ はしない。
Getirmeyin adamları buraya. <clears throat> Lolita sen de kaşınıyorsun ha.
Beyoncé'ye teşekkür ediyorum bana Blue'yu saldıkları için.
Harbi diyorum bak kaşınıyorsun. Çok ciddi kaşınıyorsun ha.
Hadi sana hadi hadi. Haydi.
<coughs> Asla asla. Aynen öyle. Hadi Lord Lord Lord. Ne olur Lord. Lütfen Lord.
Bak şimdi hasarı kes.
Bir gelsin.
Görüyor musun?
Kim ADC'miz kim bizim?
Hasarı nasıl vuruyorum? Anasını satayım.
Yok ki ADC'miz.
Abi bence Angela orman yapmam
羽のよ うに軽く。
Yin.
lazım ben. Yani Mia'ya ilham çıktığım gibi buna da ilham çıksam
Aldık Lord'u. Tamam. Yin kimi kesiyor acaba?
yemin ediyorum şah olurum şah.
Kesememiş pardon.
君はよかった。
Yani Gus'u kesemiyorsan bırak bu oyunu yani Yin'le.
Hareket saldırı hızı.
いや、
Taşıyorum ya.
Ya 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 taşıyor ya. Bak Angela. Bende niye hasar vuruyor? İlk defa Bloom sessiz sakin şu anda.
わ けもなく始まっ たこの戦いに終わりなどない。
Gerçekten hayrete düştüm. Hayret ediyorum. Çok mutluyum. Aşırı mutluyum ama kasılmadıkça Ling hiçbir şey yapamaz. Bunu çok iyi biliyorum.
この世界は 驚きに満ちている。
Allah'ım hasarım müthiş bir şey.
At şu ultini bana ya.
剣よ、轟け。
At şu ultini. Daha ulti. <laughs> Havada ölüyorum. Havada havada. Havada ölüyorum. Şu vahayı al ya.
Israr ettin girdim. Bir şey olmadı. Yok almayacağım. Görmüyor musun itemlerimi?
Görüyorum zaten. O yüzden diyorum ya.
Yok.
Şurada bir TV var.
Bak güçlünü ben düşürürüm, gerisini sen düşür.
殺すつ もりで剣を抜け。
Aynen aynen. Aynen sen şu an düşürdün göğüşünü.
Hepsine dip atmışım çünkü.
<coughs> Bak bıçak toplasam bile hiçbir işime yaramıyor. Adamlar kasıldığı için öldük. Aferin. Evet. Yine benim Blue'um ve yine benim Blue'umu alıyorlar. Yani Blue'umu darlıyorlar şu anda. Aşırı darlıyorlar. Ya ölecek adama var ya, ulti atıp onu öldüremezsem bırak bu oyunu. Tamam güzel. Lord var. Lord alalım direkt. Lütfen lütfen oyunu bitirelim. Biz bitirelim ya. <laughs>
剣よ、轟け。
Ah. Tamam tamam tamam.
<coughs> Nereye?
Abi şu hasara bak ya.
Alırsınız onu. Ben Lord gireceğim. Tamam. Bak sinirlenmiyorum. Bak çok sakin bir insanım şu anda. Lütfen bari Lord alıp bitirelim bak. Oyunu kazanalım bak.
風となる。
Sinirlenmiyorum. İlk defa Ling'de bu kadar sakinim. Lütfen.
Sigara yaktırdın bana, teşekkürler.
Küfür ettiğim yerleri kestim bu arada.
Ne demek?
<laughs> Çok sakin bir insanım ben.
もうここに縛られることはないだろう。
<laughs> O nasıl kaçar ya? O nasıl kaçar ya Guni?
Mid'den yarıyorlar.
Ah ya yine düştüm aşağıya.
Arkadaşlar. Mid'den yarıyorlar.
Neyce konuşuyor bu ya? Mert'ten yer yerler.
Gel Blue'yu alalım gel.
Aha, gel Blue'yu alalım deyip çalacaksın tabii. Pençem yok şu anda.
Ken Blue almaya mı geldin Ken?
これは大きな力を感じる。
Tamam, Blue'um var şu anda, çaldım Change'den.
雷よ、
Çok iyi. Aldık burayı. Abi havada ölüyorum. Yine havada ölüyorum ya. Bu ne?
Salak velet.
<laughs> Blue'yu alayım, Blue. Gelme Guni.
Dip atmışım be.
Gelme, görmedin beni. Tamam.
風となる。
Ah! Tamam. Az daha gidiyordu. <clears throat> Nereye Gus?
剣よ、轟け。
Guscuk. Nereye nereye? Nereye böyle?
Atayım mı? Ha, atayım mı?
Tamam.
Atayım mı?
Bir kere kaçarsın, ikincisi
Atayım mı?
執着
Atayım mı?
olmaz. Ah!
Atmayacağım.
Ya bari sen
いや、
Budur.
<laughs>
わす。
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
地に 果てはない。
Tamam tamam, Lord var. Lütfen Lord'u alalım. Lütfen. Lütfen. Buff'ı mafı boş ver. Lord alalım, bitirelim ya.
Oysa öldürür herkes sevdiğini. Anlıyorum.
Neyi sanmıyorsun? Neyi neyi?
月に導かれたこの道、引き返すことはないだろう。
Allah'ım yine bana fokus ya. Sen benden ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun? Zaten sabahtan beri ne blue ne red bir şey alamadım. Ne yeşil, hiçbir şey alamadım.
執着 するな。
Sinir krizi geçiriyorum, bir de sen üstüme gelme ya.
そ の先には何もない。
Ağlayacağım dokunsalar ya.
Gelin artık.
Yine bloğum gitti. Bu sefer Change aldı. Çok teşekkür ediyoruz Change beyefendiye. Çok zeki oldukları için bloğumu almak
Wakachinagu.
殺すつもり
istediler.
Shinome.
Sağ olsunlar.
で剣を抜け。
A pata patı. A pata patı.
Neyse biz de bu minyonlardan kasılalım bari.
A pata patı. Ehe ehe. A pata patı. A pata patı.
わけも なく始まったこの戦いに終わりなどな い。
Neyse. Minyonlarımızı da aldıktan sonra bir Lord'a girelim.
Lord kesiyorum. Kimse burada değil.
Niye? Bir saniye. Tamam, Lord'a gidebilirsin. Ben yoğum orada.
Oho, bu da güya oyun oynuyor ya. Burada karşı hep ormanlara gidiyor.
Oynamaya çalışıyoruz dostum.
Bir şeyler yapıyor.
Oynuyorum değil.
Ben hayır verdim bu arada. Ben bu maçı kaybetmeyeceğim, kazanacağım.
我が剣の奇跡、誰の目にも捉えられ ない。
Şuraya bak, adamlardan kaçmaktan başka hiçbir şansım yok ama öldük yine.
A pata pata a pata pata.
Harika. Yok ya, bu maç dönmez. Kayıp bu maç.
Abi ne kadar basit bir oyundu.
Akıllandım. Bu saatten sonra kimseyle oynamayacağım.
Nasıl alamadık biz bu oyunu?
Gerçekten kimseyle oynamayacağım ben.
Bugün psikoloğa gidecektin. Ne yaptın ya?
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı s**mişler diyemedi. İncinmişsin dedi.